Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyoruz epeydir ortada yoktuk. İşte işler güçler biraz video yapmamızı engelledi diyelim. Video geçmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Aynı zamanda eğer aboneyseniz de zil bildirimini açmadıysanız açarsanız seviniriz. Böylece videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Evet, hatırlarsanız arkadaşlar Dragon Ball Battle Hour'da Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi serisi duyurulmuştu. Remake mi veya bir dördüncü seri mi henüz belli değil. Zaten biz de bununla ilgili konuşacağız. Bugün akşam saatlerinde yanılmıyorsam saat 22'de olması lazım. Summer Game Fest var arkadaşlar. Ve burada bir iki duyurular bekliyoruz. En azından bir tanesi. Bu da zaten Budokai Tenkaichi ya 4 olacak ya da remake olacak. Bunun aslında duyurusunu bekliyoruz. Sadece Battle Hour'da oldu. Başka bir hiçbir yerde duyurusu olmadı. Bu etkinlikte Budokai Tenkaichi duyurulsa belki bir tarih alabiliriz. Biliyorsunuz aynı zamanda Bandai Namco sadece Budokai Tenkaichi'nin yayıncısı değil. Kakarot'la ilgili de bir DLC zaten bekleniyor. Bu da Dragon Ball'un Budokai Tenkaichi arc'ı ile ilgili. Belki onun da bir duyurusu olabilir ama yani çok büyük bir beklenti bir olur mu bilemiyorum. Yani daha doğrusu insanlar bunu şu an Game Fest'te görmek ister mi bunu bilemem. Ses getirir mi? Çok da sanmıyorum. Bu yüzden sadece belki Budokai Tenkaichi serisi olabilir. Zaten dediğim gibi henüz bir net bir şey yok. Bunu biz de bu gece hep birlikte öğreneceğiz veya belki de elimiz boş döneceğiz. Bunu bize zaman gösterecek. Benim anlatacaklarım arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer ilerleyen günlerde veya saatlerde bir duyuru olursa biz bunu sıcağı sıcağına mümkün mertebe çekmeye çalışacağız. Ve sizlere de Budokai Tenkaichi ile ilgili, en azından gelecek Budokai Tenkaichi serisi ile ilgili beklentilerimizi başka bir videoda da anlatacağız. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.